Size tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni videomu paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, yeni videomu paylaştım. Çok güzel oldu. İki tane paylaşacağım çünkü limon yarısında kesti arkadaşlar. Çok güzel oldu. İzlerseniz mutlu olurum. Limon yarısında kesti, şımardı. Düşürdü telefonu benden korkudan yanlışlıkla kestim. Tersi. Evet. Arkadaşlar iki tane paylaştım. Bu videoları anlık olarak izlemek istiyorsanız hemen bildirimleri açın. Arkadaşlar arkama geçti. Bakın görebiliyorsunuz. Limon ne yapıyorsun orada oğlum? Çık arkamdan. Arkamdan çıkar mısın? Rahatsız oluyorum. Çık. Aa, inat oldu. Neyse arkadaşlar şuraya koyayım. Geç Limon, video çekiyoruz oğlum. Olmaz sonra onlar, tamam mı? Hadi. Evet Limon. Oğlum arkamda ne var? Anlamadım ben. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu videoları anlık olarak izlemek istiyorsanız abone olup bildirimleri açın.